Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Lisesi 1. dönem kayıtları arkadaşlar devam ediyor. 22 Ağustos'ta başlamıştı biliyorsunuz. Zaten ekranda da görüyorsunuz. 7 Ekim'e kadar devam edecek. Yavaş yavaş da 7 Ekim'e geliyoruz. Ekim ayının bugün 3'ü. Cuma günü normalde kayıtlar bitiyor arkadaşlar. Ancak mazeretli kayıtlar var. 14 Ekim'e kadar yine mazeretli kayıt olarak kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Birinci dönem kayıtlar arkadaşlar 14 Ekim'de sona erecek. Mazeretli kayıtlar da 14 Ekim'de sona erecek. 14 Ekim'den sonra herhangi bir uzatma olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama 14 Ekim'e kadar hala kayıtlarınızı yapmadıysanız yapabilirsiniz ki şu ana kadar yapmış olmanız lazım. Çünkü 22 Ağustos'ta başladı, bayağı bir zaman geçti. Yaklaşık olarak 1,5 ay kadar süre geçti. Şu ana kadar muhtemelen yapmışsınızdır kayıtlarınızı. Ancak hala kayıtlarınızı yapmadıysanız veya çevrenizde kayıt yapacak olan arkadaşlarınız varsa 14 Ekim'e kadar mutlaka kayıtlarınızı yapın, yaptırın. Kayıtlar bittikten sonra hocam ben kayıt yapacaktım, kaçırdım diyen arkadaşlar oluyor. Yine olacaktır. Şimdiden biz uyarılarımızı yapalım arkadaşlar. Kayıtları kaçırmayın. Sizlerin çevresinde de varsa arkadaşlar, böyle arkadaşlarınız varsa 14 Ekim'e kadar kayıtlarını yapsınlar. Açık Öğretim Ortaokulu'nda olur veya Açık Öğretim Lisesi'nde kayıt yapacak olanlar olur. Kayıt tarihlerini kaçırmasınlar. Kayıtlarını yapsınlar. Birinci dönem sınavı da arkadaşlar Aralık ayında yapılacak. Aralık ayının muhtemelen ilk haftası veya ikinci haftası yapılır. Birinci dönem sınavınız arkadaşlar Aralık ayında yapılacak. Aralık ayında yapılacak ama günleri belli değil. Günleri belli olduğunda ve de yapılış şekli belli olduğunda resmi siteden bilgisi paylaşılır. Bakanlığın takvimine baktığımızda arkadaşlar e-sınav olarak görünüyor. Ne şekilde yapılır sınavınız? E-sınav mı yapılır? Online sınav mı yapılır? Ne şekilde yapılır? Bunun bilgisi resmi sitelerden paylaşılır. Henüz bunun net olarak bilgisi belli değil arkadaşlar. Çünkü diğer sınavlar da e-sınav olarak görünüyordu ama e-sınav sistemi yeni bir sistem olduğu için, hazır olmadığı için e-sınav olarak yapılamadı. Online sınav olarak yapıldı. Evinizden sınavlara katıldınız. Aralık ayındaki sınava e-sınav sistemleri hazır olur mu olmaz mı bilemiyoruz. Bunun bilgisi resmi kurumlardan paylaşılır. E-sınav sistemleri hazır olursa burada gördüğünüz gibi bakanlığın takviminde yer aldığı gibi e-sınav olarak sınavlarınız yapılır. E-sınav sistemi daha önceki sınavlarda olduğu gibi hazır olmazsa yine sınavınız çok büyük ihtimalle online yapılır. Yani evinizden girersiniz. Sizler işlemlerinizi yapın arkadaşlar. Yeni kayıt mı yapacaksınız? Kayıt yenileme mi yapacaksınız? Ders seçimlerinizi yapın. Tüm işlemlerinizi yapın. Sınava da hazırlıklarınızı da yapın. Sınavınız ne şekilde olur şu an belli değil arkadaşlar. Sınavınız yüz yüze olacakmış gibi, e-sınava girecekmiş gibi hazırlıklarınızı yapın. Sınavınızın ne şekilde yapılacağına dair karar alındığında arkadaşlar resmi sitelerden bilgisi paylaşılır. Resmi kurumlar paylaşım yaptığında arkadaşlar bizler de hesaplarımızdan sizlerle bilgisini paylaşırız.
Sınavlarınız e-sınav olarak yapılacaksa arkadaşlar e-sınav nasıl yapılıyor, ne şekilde yapılıyor bunların bilgisi de yine resmi sitelerden paylaşılır. Ne şekilde randevu alacaksınız, nereye gideceksiniz, ne şekilde e-sınava katılacaksınız. Bunların bilgisini buradan sizlere detaylı bir şekilde, anlaşılır bir şekilde paylaşırız. Sınavınızın yapılışıyla ilgili ve de tarihleriyle ilgili resmi kurumlardan açıklama geldiğinde bilgisini anında sizlerle hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Ders seçimlerinden de kısaca bahsedelim arkadaşlar. Ders seçimleri de devam ediyor. Ders seçimlerinizi de kayıt yenileme tarihlerinin son gününe kadar yapabilirsiniz. Yani 14 Ekim'e kadar kayıtlarınızı yenileyip derslerinizi seçebilirsiniz. Ders seçimi yapmak için öncelikle kayıtlarınızı yenilemiş olmanız gerekir. Onu da söyleyelim. Açık liseye yeni kayıt olduysanız arkadaşlar ders seçimleriniz şurada görünecek. Dönem dersleri kısmında görünecek. Yeni kayıt olduysanız ve öğrencilik durumunuz aktif olduysa arkadaşlar şurada dönem dersleri kısmına tıkladığınızda bu şekilde derslerinizi görürsünüz. 2022'ye 1 yazacak. Şurada 2022'ye 1 yazacak. Önümüzdeki sınavın dersleri bunlar oluyor arkadaşlar. Burada dersleriniz seçilmiş olacak. Yeni kayıt olduğunuz dönem derslerine tıkladınız ve dersleriniz burada görünmüyorsa, yani seçilmemişse kendiniz seçebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki kayıt yenileme ders seçme butonuna tıklayarak ders seçimlerinizi kendiniz buradan yapabilirsiniz. Nasıl ders seçildiğini bilmiyorsanız arkadaşlar kanalımızda videosu var. Ders seçimi videomuzu izleyerek arkadaşlar dersleriniz seçilmemişse buradan derslerinizi kendiniz seçebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Son olarak bir hatırlatma yapıp videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar yaklaşık olarak 10-15 yıldır biz açık lise hesapları yönetiyoruz. Diğer sosyal medya platformlarındaki hesaplarımız 15 yıla yaklaştı. YouTube hesabımız arkadaşlar son bir yıldır aktif. Daha önceden YouTube'a biz içerik üretmiyorduk. Eğitim videoları hazırlamak kolay değil arkadaşlar. O yüzden bizler bunun bilincinde olarak bu videoları hazırlıyoruz. Yani buradan paylaştığımız bir şeyle öğrenci yanlış yaparsa bunun vebali bize olur. Herhangi birini yanıltmak, yanlış bilgi vermek, eksik bilgi vermek istemiyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Kısacası arkadaşlar kolay bir iş yapmıyoruz. Zor bir işle uğraşıyoruz. Ve biz bu işi arkadaşlar ücretsiz yapıyoruz. Şu ana kadar ücretsiz yaptık. Bundan sonra da yine ücretsiz yapacağız. Sizler de arkadaşlar videolarımızı takip edin, videolarımızı izleyin, çevrenize tavsiye edin. Varsa açık lisede okuyan, ortaokulda okuyan arkadaşlarınız veya çevrenizde açık öğretim fakültesi okuyan arkadaşlarınız varsa bu kanalımızı da takip etsinler. Sizler de arkadaşlar bize bu şekilde destek verebilirsiniz. Maddi destek vermek istiyorsanız da arkadaşlar şurada katıl butonu var. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Katıl butonundan üye olmak isterseniz arkadaşlar aylık 5-10 TL'ye üye olabiliyorsunuz. Sadece bir defaya mahsus üye oluyorsunuz arkadaşlar ve buradan üye olduktan sonra üyeliğinizi iptal edene kadar hangi seviyeden üye olduysanız, diyelim ki tuzumuz bulunsun seviyesinden üye oldunuz. Üye olduğunuz karttan arkadaşlar aylık 5 TL her ay kesiliyor. Yani 5 TL bize bağış yapmış oluyorsunuz. 5 TL'ye bugün bir ekmek bile zor alınıyor arkadaşlar. Yani 5 TL'ye bile kanalımıza üye olabilirsiniz.
Üyeliğinizi iptal edene kadar kanalımıza bu şekilde aylık bağışta bulunabilirsiniz. Katıl butonundan üye olarak. Veya isterseniz arkadaşlar videolarımızın altında şurada teşekkür var. Bu da yeni bir özellik arkadaşlar. Şuradaki teşekküre tıklayarak buradan istediğiniz şekilde bağışta da bulunabilirsiniz. 20 TL var, 50 TL var, 100 TL var. Videolarımızın altındaki teşekkürden bağışta bu şekilde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan satın ala tıklayarak daha önceden eklemiş olduğunuz kartınız varsa arkadaşlar buradaki kart bilgilerinizle satın alabilirsiniz. 20 TL bağışta bulunabilirsiniz. Bu şekilde bağışta bulunursanız arkadaşlar sadece 20 TL bağışta bulunuyorsunuz veya daha fazla da bulunabilirsiniz tabii ki. Yani katıl butonundan üye olduğunuz gibi aylık kesinti olmuyor. Aylık 20 TL ödemiyorsunuz. Bunu sadece bir defaya mahsus ödüyorsunuz. Kart bilgisi eklemek için de arkadaşlar buradan yeni kart ekleyebilirsiniz. Banka kartı olur, kredi kartı olur. Yeni kart buradan ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de bağışta bulunabilirsiniz. YouTube kanalımızdaki videoların altında arkadaşlar teşekkürü göreceksiniz. Buradan da bağışta bulunabilirsiniz. Maddi olarak da arkadaşlar imkanınız olursa bu şekilde kanalımıza bağışta bulunabilirsiniz veya katıl butonundan katılabilirsiniz, üye olabilirsiniz. Açık Lise'de gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.